Tekrardan merhabalar. Ee, şimdi sistem bootloader'a bakacağız demiştik. İsterseniz e, buna bakalım. E, bizim kartın üzerinde e, dediğim gibi bootloader bulunuyor. E, bu bootloader kullanarak kartımıza bir kod atmaya çalışalım. E, şimdi isterseniz e, ilk önce e, bir şu kısmında okuyalım. Daha önceden şu memory map kısımlarına bakmıştık. Şimdi sistem bootloader'ımız S T M otuz iki çiplerinde fabrika çıkışı olarak gömülü gelen e, ROM belleğe yerleştirilmiş bootloader'lardır. Silinemez, bu değiştirilemez. E, çipin bir parçasıdır. Biz bunda bir oynama yapamıyoruz. E, özelleştiremiyoruz. Ekstra kod da gerekmiyor. Yani biz, biz buna ekstra bir kod da yazmamıza gerek yok. Bunu kullanarak kod atmayı, yani bootloader gibi kullanmayı e, sağlayabiliyoruz. E, evet, şu zaten beraber geçen videomuzda yapmıştık. Sistem belleğinde de nerede bulundu burada verilmiş. E, şuna isterseniz tekrardan bakalım. Şuradan da bakabiliriz. Veya işte şu önceki iki sayfadan da bakabiliriz. Şimdi bizim burada yapmamız gereken boot sıfırı V C C'ye çekmek, boot birde e, G N D'ye çekmek olacak. Şimdi bunu beraber yapalım. İlk önce bir şuradan e, biz Iriun webcam'i açalım. Şimdi ben size bunu bir göstereyim. Onun öncesinde tabii ki şuradan da e, bunların yerleri neredeymiş ona bakmamız gerekiyor. Şimdi bizim kartımız e, şurada yer alıyor. Hatta kartımızı bir açayım. Şöyle kartımızı açalım. Şu bootcamp kısmında kartımızı evet almıştık. Oradan kartımıza bir bakalım. Şimdi bizim kartımız bu şekilde. Şimdi burada neyi bulmamız gerekiyor? Boot sıfır. Boot sıfır pini hemen gözüme çarptı. Ee, şu şuradan başlarsak bir, üç, beş, yedide aşağıdan e, üstten dördüncü sırada. Şimdi ayrıca bir de P B iki pinimizi bulmamız gerekiyor. Evet, burası da şu aşağıdan işte artık sayarsınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu pinimiz. Şimdi boot sıfır pinimizi biz üç nokta üç volta yani V D D'ye çekeceğiz. Hemen şuradan V D D kısmına çekebilirsiniz. Veya işte şuraya da bağlayabilirsiniz. Boot sıfırı V D D kısmına çekiyorum. Hemen P B iki de zaten üstünde G N D bulunuyor. P B ikiyi de G N D'ye çekiyoruz. Ee, bu şekilde sistem memory kısmına girmiş e, olacağız. Bunu hemen kameradan da göstereyim. Çünkü yapmamız gereken farklı ayarlamalar da var. E, onları da yapacağız. Hemen kameramı aç, e, Iriun Webcam çalıştırayım.
Evet arkadaşlar, kartımı e, görüyorsunuz. Şimdi şu kırmızı e, pilimize odaklanalım. Burası bizim boot sıfır kısmımız. Boot sıfır kısmını şu dördüncü hemen üstüne kabloyla birleştirdim. E, bu şekilde boot sıfır pinimi V C C'ye bağlamış oldum. Şimdi şu kahverengi kabloya dikkat edelim. E, şöyle odaklarsak. Evet, şu kahverengi kablomuz arka kısımda. Onu da G N D'ye birleştirmiş oldum. E, bu ayarları şimdi yapmamız gerekiyor. Siz de isterseniz bu ayarları yapın. Hemen şunu da kamerayı aşağı alayım. Şimdi yapmamız gereken farklı bir ayarlama da var. Şimdi biz bunları ne üzerinden bağlanacağız arkadaşlar? U A R T üzerinden bağlanacağız. Bunlar da U A R T'ta yazılmış e, bootloader'lar. Şimdi U A R T'la bağlanacağız ama hangi U A R T'la bağlanmamız gerekiyor? Bu önemli. Evet, bu application note'dan yine buna bakabiliriz. Buradan bizim kartımıza ait bootloader kısmına gidelim. dört yüz kırk altı R, siz de ilgili kartınızla alakalı kısma gidin lütfen. Evet, on iki on üç, pardon dört yüz kırk altı, evet şurası. Şimdi burada genel bilgiler yer almakta ve ayrıca bu bootloader'larımızın e, nereye bağlı olduğu yazmakta. Yani hangi modla nereden bağlanabileceğimiz yazmakta. Gördüğünüz gibi burada U S A R T iki yer almıyor. Yani biz sistem bootloader'a U S A R T ikiden bağlanamayız. Nereden bağlanabiliriz? Evet, burada gördüğünüz gibi U S A R T bir, U S A R T üçten e, bağlanabiliyormuşuz. Pinleri burada yazılmış. P A on R X'miş. P A dokuz ise T X'miş. Bunların üzerinden şimdi bağlantıyı gerçekleştireceğiz ama bu bağlantıyı biliyorsunuz biz önceki videolarımızda U S A R T iki üzerinden Virtual COM port kullanıyorduk. E, şimdi e, burada ne kullanmamız gerekiyor? Burada T T L kullanmamız gerekiyor. Tekrardan kamerayı açayım. Şu T T L'de kartın üzerinde inceleyelim. Evet, şimdi şu T T L'imiz bizim bu, e, bu şekilde C H üç yüz kırk olan U S B to T T L kullanmaktayım. Şu odaklasın. Evet. T T L'imiz e, bu şekilde yer almakta. E, buradan dört tane e, kabloyu bağlayacağız biz. E, bu da bilgisayarıma bağlı. Şöyle kartım ve diğer kısımda bilgisayarıma bağlı. Şimdi isterseniz bu bağlantılara bakalım. Bağlantıları inceleyelim. Arka kısımda zaten bağlantılar yazmakta. Şöyle odaklayayım. Evet, gördüğünüz gibi G N D, R X D, T X D ve üç nokta üç bunlara bağlantı yapıyoruz. beş volt kullanmayacağız. G N D'yi kartımızı G N D'siyle bağlıyoruz. G N D'ye bağlamazsanız zaten U S B üzerinde aynı referans voltajda olduğu için de çalışabilir ama bağlayabilirsiniz. G N D kartımızdaki G N D'ye bağlıyorum.
Daha sonra R X T pinimizi, evet, R X T pinimizi nereye bağlamamız gerekiyor? P A dokuza bağlamamız gerekiyor. Hemen P A dokuzu bulalım. P A dokuzu şuradan bulabiliriz. P A dokuzumuz neredeymiş? Şurada yer almaktaymış. Evet, kırmızı kablomuz P A dokuz oluyor. Şimdi bir de P A onumuz var. P A onumuz nereye bağlamamız gerekiyormuş? P A onumuz ise, evet, bu da R X olmaktaymış. Ee, bunda neredeymiş? Bu da gördüğünüz gibi üçüncü aşağıda üçüncü pinde yer almaktaymış. Bu da benim yeşil kablom olmakta. Gördüğünüz gibi her bir bağlantıyı yapmış oldum. Kartımızın genel düzeni bu şekilde olması gerekiyor. Hem boot pinlerimizi uygun yerlere bağlayıp hem de T T L'imizi bağlamam, bağ-, T T L'imizi düzgün bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık şöyle tekrardan göstereyim. Bu işlemleri yaptıktan sonra hem T T L'imiz bağlı hem de boot pinlerimiz bağlı gördüğünüz gibi. Bu işlemleri yapınca artık, e, kartımıza bağlanabilir hale geliyoruz arkadaşlar. Siz de bunları yapın. Yapamadığınız yerlere sorabilirsiniz. E, eğer şimdi yapacağım işlemlerden sonra bağlanmazsa bunları kontrol edin. Büyük ihtimalle bunlarla alakalı bir sıkıntı vardır. Atıyorum. Şuradan bir tane kabloyu aşağıya bağlamanız veya yukarıya bağlamanız işleri tamamen değiştirir. Tamamen yanlış bir konfigürasyon olur. Yapılandırma olur. Hata verecektir. Yani hata vermez, doğrusu bağlanmaz. Şimdi bunları bağladıktan sonra artık, e, kartımıza kod atabilmemiz için, bootloader özelliğini kullanabilmemiz için bir şekilde bağlantı kurmalıyız. Yani bir arayüzle bağlantı kurmamız gerekiyor. E, peki bu arayüz ne derseniz, e, genelde görmüşsünüzdür. Bu Flasher, S T M otuz iki Flasher adlı bir ürün var. E, bu eski bir program. Bununla, e, atılabiliyor. Yani bunun üzerinde bağlantı yapıp kodumuzu atabiliyoruz. E, burada yine benzer mantıkla bu ürüne gidip, e, download latest dediğinizde işte guest olarak bunu indirebilirsiniz. Mailinize bir, e, link gönderiyor. Bu linke tıklayarak bunu indirebilirsiniz. Ben bunu indirdim, kurdum. E, şurada hatta şuraya link geldi. Buradan kurdum. E, bunun dışında Cube Programmer adlı bir, e, programımız da var. Bunu Bootcamp kursumuzda göstermiştim. S T M'imiz Cube Programmer. Bu, e, oldukça yeni. E, S T firmasının yazdığı bir arayüz. E, kodumuzu atmak için, daha sonra kartımızı silmek için kullanılan bir program. İstersen ilk başta buna bir bakalım. Şimdi bu programı açtığınızda kurulum kısımlarını göstermeyeceğim. Kurulum kısımlarını zaten, e, yani next next diyerek kurabilirsiniz. Daha sonra masa üstünde kısa yolunu oluşturup ekleyebilirsiniz. Programı açtığınızda bu şekilde bir ekran karşınıza gelecektir. E, burada ne gibi kısımlar var? Burada gördüğünüz gibi bağlantı türü var. Şimdi bağlantı türü bizim ne? S T Link seçili. İlk başta bu şekilde gelir. Şimdi bizim burada S T Link seçili. Biz birazdan U A R T kısmını alıp bağlanmaya çalışacağız. Şimdi bazı arkadaşlar sorabiliyor. Hocam S T Link kısmı e, bulunmazsa nasıl kod atabiliriz? İşte e, yani başka bir şekilde atamaz mıyız şeklinde sorular geliyor. E, bunu işte bootloader'la atabilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim yöntemle de atabilirsiniz ama herhangi bir debug yapamadığınız için hani sizin için çok faydalı olmaz. Özellikle eğitim için hiçbir faydasını görmezsiniz. E, eğitim için alıyorsanız S T-Link bulunan üzerinde bir kart almanızda fayda var arkadaşlar. Birazdan U A R T'tan bağlanacağız. Şimdi connect dediğinizde kartınız bağlıysa burada serial number var. Bu e, bizim S T-Link'imizin serial number'ı şu şekilde bir e, kısım. Daha sonra port kısmımız, işte frekansımız. Bunlar zaten default olarak gelmekte arkadaşlar. Burada reset tipleri var. Bunları da ilerleyen kısımlarda inceleyeceğiz. Eğer e, buradaki I D'nizi görmediyse işte X, yedi gibi bir şeyler yazıyorsa bunu enable yaparak da deneyebilirsiniz. Bazen işe yarayabiliyor. İşe yarayabiliyor. E, bunu da kullanabilirsiniz. Yine buradan firmware update de yapabilirsiniz. E, biraz sonra bağlanınca şurada da işte board ile alakalı bilgiler gelecektir. Bağladım. Board'un alakalı bilgileri burada görüyorsunuz. Özellikle biz bootloader yazdığımızda device I D alacağız. E, bunu burada görmektesiniz. Kartımızın ismi, o tarz bilgiler de burada yer alıyor. Sonra C P U olarak da Cortex M dört varmış. İşte flash size'ımız beş yüz on iki kilobayt. Revizyon e, Rev A'ymış. Bu bilgiler geldiyse kartınıza bağlan demektir. Şurada da bazı bilgiler yer almakta. Şimdi burada device memory görüyorsunuz. Bağlandığınızda device memory direkt olarak görebilirsiniz. Burada adreslerimiz var. Adres gördüğünüz gibi flash adresten başlamış. İleride e, bunları da değiştireceğiz. Bakacağız farklı kısımlara. Mesela bak, e, flash adres olarak buraya gittim. Burada boş şu an. Tekrardan şuraya geldim. Burada size var. E, bu size'ı değiştirebilirsiniz. E, farklı size'larda okuma yapabilirsiniz. Örneğin şurayı sekiz yapıp enterladığınızda daha uzun bir kısmı okuyabilirsiniz. Burada data width var. Kaç e, kaç kaç göstereceğini söyleyen. Read yaparak da hani okumadıysa tekrar okuyabilirsiniz. Şimdi burada open file diyerek e, herhangi bir bin dosyasını açabilirsiniz. Mesela application bin'i açıyorum. Gördüğünüz gibi bunu açtım. Bunu buradan download kartımıza yükleyebiliriz. Bu işlemi de yapabilirsiniz. Evet, şurada şu kısımda e, yine e, en son R T O S'ta buradan yüklemişiz. E, bazı kısımlar var. İşte kod, e, kodunuzu yüklemek için bunu seçip browse yapıp işte ilgili dosyayı seçip elf dosyası da olabilir, hex de olabilir. Bunu seçip yükleyebilirsiniz. Start Programming yapabilirsiniz. Burada önemli kısım var. Bunu da inceleyeceğiz yine. E, sektörlerimizi buradan görebilirsiniz. E, start adresleri burada yer almakta ve size'ları yer alıyor. Yine external bir memory takıyorsanız bunu, e, bunu da buradan görüntüleyebilirsiniz. E, burada start otomatik mod da var.
Bu da seri üretimde kullanılmakta. Seri programlamada. Seri programlarken bunu tıklayıp işte kartınızı takıp daha sonra zaten bağlantısı atıp tekrar diğer kartı getirip takıp bağlantısı atma işlemlerini buradan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Option Byte kısmı var. Bunlar ilerleyen kısımlarda daha detaylı inceleyeceğiz. Burada da Read Out Protection, işte User Configuration ayarlarını yapabiliyoruz. Ee, yine burada yine Secure Programming ile alakalı kısımlar var. Register'ları görebiliyoruz. Register ile alakalı kısımlar var. Evet, şurası önemli. Şunu da şöyle açabiliyorsunuz. Ee, Mass Erase kısmında buradan yapabiliyorsunuz. Mesela Full Chip Erase yapalım. Evet, gördüğünüz gibi yapıldı. Tamamdır. Bu kısımları e, görmüş olduk. Şimdi şöyle disconnect diyelim. Disconnect deyip artık bizim e, S T-Link üzerinden değil de U A R T üzerinden bağlamayı deneyelim. Şimdi burada COM'lar çıktı. Bizim bir S T-Link COM'umuz var. Bir de Virtual COM port var. Virtual COM port bizim için önemli değil. Şuradan bir aygıt yöneticisi yazayım. Bunu da burada inceleyebilirsiniz. Aygıt yöneticisi üzerinde. Evet, gördüğünüz gibi COM dört bizim Virtual COM port'a bağlı. Diğer benim T T L'im ise C H üç yüz kırk COM beşe bağlı. Yani ben COM beş üzerinden bağlantı kuracağım. Eğer dediğim ayarları şunları e, yapmaz isek şuradan bakalım. E, bunu bire, bunu da sıfıra çekmez isek U A R T üzerinden kesinlikle bağlanamazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu, şu an connect diyelim. Evet, bağlandı aslında. Şuradan ben görebiliyorum. Çip okumasını yapıyor. Gördüğünüz gibi bağlandı. U A R T üzerinden kartıma bootloader ile bağlanmış oldu. Burası önemli. Bootloader ile bağlanmış olduk. Şimdi şu application bin dosyasını artık ben download edebilirim. Download ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde e, download edebiliyorum. Şimdi şöyle bir de reset'e basalım. Evet, bu şekilde çalışıyor. Evet, bu şekilde kodlarımızı atabiliyoruz. Şöyle disconnect yapayım. Evet, kartımız gitti şu an. Şöyle tekrardan bir bağlanayım. Şöyle tekrardan bir bağlanmayı deneyelim. Şöyle kapattım. Şöyle tekrar taktım. Şöyle. Şimdi connect yaptım.
Evet, gördüğünüz gibi kartım e, tekrardan geldi yerine ve biraz önce kodu attığımız kod artık flash'ta yer almakta. Flash'tan başladı. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani kodumuzu biz bootloader, S T içindeki bootloader üzerinden de atabiliriz. E, bunu burada göstermek istedim. Bunun dışında yine şu en son kurduğum uygulamayı da açayım. E, bu S T M otuz iki Flasher. Buna girelim. Bunu da siz kurmuş olabilirsiniz. Fark etmez. Önceden bilgisayarınızda da olabilir. Şimdi buna next diyelim. Com beşteyim şu an. Next dedim. Bu bazen zor bağlanıyor. Dediğim gibi eski bir program olduğu için zor bağlanabiliyor. Tekrardan resetleyip bağlanmanız gerekebilir. Biraz bekleyelim. Ama ben zaten e, bu videomuzdan sonra bütün çalışmalarımızı biz şöyle tekrardan bir resetleyeyim. Bütün çalışmalarımızı nerede yapacağız? S T M otuz iki Cube programı üzerine yapacağız. Bunu kurmanızda fayda var. Evet, şu an geldi mesela. Resetledikten sonra. Şöyle Next'e basın diyor. Next'e bastım. Evet, bütün sektörlerimizi görüyorsunuz. Start adres, end adres, bunları da burada görebilirsiniz. Size'larda yer almakta. Şöyle next diyelim. Burada yine e, P I D, P B I, bir de versiyon numarası geldi. Versiyon numarasına şuradan da bakabilirsiniz. Neredeydi orası? Evet, bu bootloader'larda biliyorsunuz. Yani e, kendi içinde versiyonlar var. Arkadaşlar bunları da değiştirebiliyorlar. E, bu versiyon numaraları da burada yer almakta bu dokümanda. A N yirmi altı sıfır altıda. Evet, buraya geldim. Tekrardan next dedim. Şimdi burada erase yapabiliyoruz. Ee, daha sonra download to device. Yani device'ımıza e, bir program yükleyebiliyoruz. S T M otuz iki Cube I D, e, Cube programında yaptığımız gibi. E, daha sonra burada yine protection kısımları da var. Şöyle next diyelim. Evet, flash'ı siliyor. Erasing flash diyoruz. Evet, silindi. Mesela bakalım. Gel, şundan çıkmamız gerekiyor. Gerçekten silinmiş mi? Close diyorum. Tekrardan şuradan bağlayalım. Şimdi bağlanmayabilir. Çünkü ona bağladık, buna bağladık derken ha, yine bağlandı gerçi. Evet. Silmiş ama şu kısımda nedense bir eksik var. Yani tam silememiş gibi bir şey olmuş. Şuraya kalmış nedense. Ve şuradan mass erase yapalım. Yani onu belki farklı bir amaçla da duruyor olabilir. Başlama yerleri olduğu için. Evet. Biz gördüğünüz gibi mass erase yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da gittiğini görebilirsiniz. Ben dediğim gibi bu program eski olduğu için bazı hatalar olabilir. Ee, bu e, Flash Loader programı eski olduğu için bazı hatalar olabilir. Biz Cube programını kullanacağız. Siz de bunu bilgisayarınıza indirin. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu yavaştan bitirelim. Çok uzatmayalım.
Şimdi evet, System Bootloader bu şekildeydi. Bunu bu şekilde girip kodlarınızı da atabilirsiniz. E, o soruyu da cevaplamış olalım. Farklı şekillerde atabilirsiniz ama dediğim gibi herhangi bir debug yapamazsınız. Şimdi bizim yazacağımız ise kullanıcı bootloader'ı beraber bunu oturup yazacağız. Sonraki videomuzda bunları inceleyeceğiz. Kullanacağımız iletişim kısmına bakacağız. İletişim protokolüne. Ee, devamında ise adım adım hem kullanıcı arayüzümüzü geliştireceğiz hem de kodlarımızı beraber yazacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. E, yine aklınıza takılan bir soru varsa sorabilirsiniz. Ee, bazı programlarımız var. Bunları da kurmayı unutmayın. Zaten daha önceki kurslarımıza kayıt olduysanız S T M otuz iki e, CubeIDE vardır. Bunun dışında Cube programını kurabilirsiniz. E, ve bunun dışında evet, buradaki bizim Microsoft'u da kurabilirsiniz. Visual Studio iki bin yirmi iki, Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki varmış bende. En güncel versiyonu da kurabilirsiniz. Bunlar da ücretsiz programlar tamamen. Hiçbir ücret ödemeden bunların hepsini kurabilirsiniz. E, tamamen free, ücretsiz. Bunların üzerinde çalışmalar yapacağız. Evet, bu videomuzu burada bitirelim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.